Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Ali radıyallahu anh'a anlatır. Garkad ağacı arazisindeki mezarlıkta bir cenazede bulunuyorduk. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza geldi ve oturdu. Biz de etrafına oturduk. Yanında bir değnek vardı. Başını yere eğdi. Değneği ile yere vurmaya başladı. Sizin her birinizin ruh verilmiş her kimsenin cennet ve cehennemdeki yeri kendisine mutlaka yazılmıştır. Şaki yani günahkar kimse veya sait yani iyi kimse olacağı da mutlaka yazılmıştır. Bu sırada bir kimse, ey Allah'ın Resulü, o zaman çalışmayı bırakıp Allah'ın yazdığı yazgıya bağlanmalı değil miyiz? Çünkü bizden kim saadet ehlinden ise saadet ehlinin ameline varacak. Kim de şaki ehlinden ise şaki ehlinin ameline varacaktır dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ancak iyilik ehline iyilik ameli kolaylaştırılacak. Günah ehline de günah ameli kolaylaştırılacaktır buyurdu ve fakat kim itaatı verir de günahtan sakınır, en güzel olanı doğrularsa biz de ona kolay olanı kolaylaştırırız. Kim cimrilik eder, kendini yeterli görür, en güzel olanı yalanlarsa biz de zor olana düşmesini ona kolaylaştırırız ayetini okudu. Hadiste geçen garkad ağacı hakkında değişik ifadeler yapılmıştır. Genel olarak dikenli bir ağaç olduğu belirtilir. Şu anda yeryüzünde cinsinin tükendiği de söylenmiştir. Deccal hadisinde Yahudilerin arkasında saklandığı garkad hariç bütün ağaçların dile geleceği, Garkad'ın Yahudilerin ağacı olduğu belirtilmiştir. Medine'de çeşitli mezarlıklar vardır. Bunlardan bir tanesi de Garkad mezarlığıdır. Buranın ağaçları kesilerek kabristan yapılmış, Osman bin Mezun radıyallahu anha ile Efendimizin oğlu İbrahim aleyhisselam buraya gömülmüştür.